Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle yaptığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Kadir Doğulu'dan yepyeni görüntüler geldi. Kadir Doğulu'nun bu dergi için çektirdiği fotoğrafları eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Ben beğendim arkadaşlar. Bu yüzden sizlerle de videomda paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.